Evet arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle uykuyu konuşacağız. Uykunun sindirim sistemine ve makat hastalıklarına etkisini aslında kısaca bahsedeceğim. İşte birçok araştırma yapılmış uykuyla ilgili ve bunun sindirim sistemiyle etkisi üzerinde çok fazla bir çalışma var. Çok fazla yayın var. Buradan hareketle birçok aslında uykusuzluğun birçok sıkıntısının olduğu, sindirim sistemi açısından özellikle birçok hastalığı tetiklediği ortaya konmuş ama sindirim sistemi açısından çok fazla komplikasyona sebebiyet verdiği, çok fazla hastalığa sebebiyet verdiği, birçok şeyin önünü açtığı ortaya konmuş. Dengeli bir uyku her zaman söylediğimiz gibi vücudun dinlenmesi, kendini biraz resetlemesi açısından her zaman faydalı. Uykusuz kaldığınızda bir kere dinlenmesi gereken bağırsak sindirim sistemi, mide, işte yemek borusundan itibaren makata kadar olan bölümü tamamı uyku esnasında dinlenmesi gereken, o bütün günün aktivitesini biraz rahatlaması gereken bir sistem aslında tüm diğer sistemler gibi ama siz bunu çalıştırmaya devam ederseniz, o uyku periyodunu kısaltırsanız veya kalitesiz bir uykuyla uyursanız hep aktif halde çalışan bir sindirim sisteminiz oluyor. Bununla birlikte işte yemek borusundan itibaren başlayın, tükürüğünüz fazla salgılandığı için reflülere sebebiyet verebiliyorsunuz. Mideniz çok fazla çalıştığı için gastrite daha fazla zemin hazırlıyor. Bağırsaklarınız devamlı aktif halde durduğu için, dinlenemediği için peristaltizm biraz hızlanmış olsa da aslında çalışması, rezorpsiyonu bozulduğu için genel beslenme bozukluklarına sebebiyet verebiliyor. Bizim makat hastalıkları açısından en önemli sıkıntılarımızdan birisi, makatın da belli bir süre dinlenmeye ihtiyacı var. İstirahat tonusunu sağlamaya ihtiyacı var aslında. Nasıl etkiler makatı bu? Biliyorsunuz anatomi derslerinde ve hep konuştuğumuz videolarımızda bahsettiğimiz iki tane kas var. İç ve dış kas diye. İç kasımız her halükarda uykuda aktif zaten. O uyku esnasında kontinansı sağlayan, büyük abdestimizi tutmaya sağlayan kas grubumuz. Ama dış kasımız bu uyku esnasında istirahate geçiyor ve dinlenmeye geçiyor. Onun tonusu biraz daha azalıyor ve gevşiyor. Eğer siz uyku saatinizi azaltırsanız veya aktif halde çok fazla uyku bozukluğu çekerseniz bununla birlikte o dış kas devamlı bir aktif halde ve Tonisitesi, o bazal tonusu dediğimiz tonus yükselmiş oluyor ve devamlı beyinden gelen uyarılarla aktif halde çalışıyor ve gevşemiyor. Bu da belli bir süre sonra o kasın hipertrofi olmasına, gelişmesine, şişmesine sebebiyet veriyor. Bu nedenle mutlaka uykuyu düzenli bir hale getirmek lazım. En önemli ikinci bizim açımızdan sıkıntı çektiğimiz şey uykusuzluk ağrı eşiğini düşürüyor aslında. Uykusuz olan hastalar, biz pansumanlarımızdan biliyoruz özellikle. Pansumanlara gelen hastalarımız eğer gerilmişse, strese girmişse gece uyumadıkları zaman daha fazla ağrı çekiyorlar. Burada yapılan çalışmalarda ortaya konmuş bu derin uykunun kısalması veya uyku periyodunun azalması daha fazla bir ağrı çekilmesine, hiperaljeziye dediğimiz, hiperaljezi dediğimiz ağrının daha fazla hissedilmesine ve çekilmesine sebebiyet veriyor. O nedenle tüm ağrılar için de geçerli bu aslında. Makatınızda herhangi bir ağrı var ise veya eklemlerinizde herhangi bir ağrı varsa, eğer uykusuz kalıyor iseniz bilin ki bu ağrıyı daha fazla hissediyorsunuz, daha fazla problem yaşıyorsunuz. Bizim açımızdan en önemli iki kıstası söylemiş oldum. Bir, dış kasımızın devamlı çalışmasıyla birlikte makatın gevşeyememesi ve o sinerjik çalışmanın bir harmoniyle birlikte çalışan makat kasının bozulması, çalışmasının bozulması. İkincisi de ağrının çok fazla hissedilmiş olması. Çatlak hastaları için de öyle, hani ağrı gece tutuyor hocam dediklerinin sebebi o. Uykusuz kaldığınız zaman ağrıyı çok daha fazla hissediyorsunuz. O yüzden düzgün, düzenli bir uykuyu tavsiye ediyoruz her zaman arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.